Vakfıkebir Yaylacık Mahallesi'nde Karalı Camii Aktaşlar Mahallesi.
Adını?
Cemal Aktaş.
Heyelan ne zaman oldu abi?
Heyelan oldu burada 5 ay önce. Dünden heyelan oldu burada.
Evet.
Ardı bir de. Ben dün evime geldim. Evimin içi şu anda göreceğiz. Şu anda suyun içinde. Şu anda kendim AFAD bölgesine bildirmişim. AFAD bölgesinden sonra AK Parti ilçe başkanlığına bildirdim bunu ben. Vakfıkebir Belediyesi'ne bildirdim. Büyükşehir Belediyesi'ne bildirdim.
Peki.
Buraya bildirdiğim halde söylediler ki yapacağız dediler. O zamanlarda Ramazan'da.
Evet, Ramazan. 6 ay oldu. 5-6 ay oldu.
Ramazan'dan sonra dedi biz buraya yapacağız. Ramazan'dan sonra bizim seçime girdik.
Evet.
Seçimden sonra seçime girdik. Şimdi beni şeye döktüler beni. Bayramdan sonra dün sel felaketinden bana haber geldi ki evi o su bastı. Ben de geldim eve. Baktım evimin içinde, şimdi evimin içini göreceğiz biz. Bu gibi kaymakamlıktan buraya para tekti gönder benim adıma çıktı. Belediyeye yatırmışım ben bunu.
Evet.
Bu gibi belediye kaymakamlığı bize Allah razı olsun destekte bulundu. Her an içinde gene aynı bize destekte bulunuyor kaymakamlığımız.
Evet.
Şimdi kaymakamlık hakkında bir şey kelime kullanan vatandaşa destek yapılıyor. Şu andaki yetkililerimizi buradaki olmuş olaylara davet ediyorum.
Evet.
Evim enkaz altında kalmıştır. Şu anda yetkili kişilerden ben bu evimin yapılmasını, buranın kaldırılmasını talep ediyorum.